Evet sevgili arkadaşlar. Patlıcan, biberi, yeşil ve kırmızı biberi közledik. Suyunu daha önceki videoda gösterdiğim gibi sevgili arkadaşlar, acı suyunu süzgeç içinden aldık. Bir demet kadar maydanoz, sarımsak ve sevgili arkadaşlar diğeri de domates. Dün ben bu domatesi kaynatmıştım. Fakat biraz az göründü gözüme. Yani birazcık daha olması gerekiyor. Ancak bahçe domatesi bulamazsam bu kadar yapacağım. Şimdi bunları hep beraber aslında yapılırken şu şöyle bir şey sevgili arkadaşlar. Türkiye'de babagannuç sosu var ya. Bu babagannuç sosudur bu. İstersek bunu şu tepsiye dizer. Üzerine kıymalı harç koyar, fırına veririz. Bunu ben Adıyaman Besni'de çalışmıştım. Antakya'da da işte aynı şekilde tüm Türkiye'nin her yerinde meze olarak kullanılan bir sos. Ama pişmiş domates girmiyor tabii. Diğerine çiğ domates giriyor. Yani hatta birazcık da köz yapıyorlar domatesi bazı yerlerde. Maydanozu da biraz az oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu yapılırken şöyle yapılıyor. Normalde hani bir yandan közlenen biberler sıcak oluyor ya. Bir yandan da domates kaynar oluyor. Hepsi beraber karıştırılıp sıcak sıcak sevgili arkadaşlar kapatılıyor. Ben bunu sevmiyorum. Çünkü sıcak sıcak kapatıldığında maydanoz zaten yeşilliğini hemen kaybediyor. Gereksiz bir şey. Bunlar pişip soğutulması gerekiyor ve acı suyunun alınması gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Bunu da sevgili arkadaşlar böyle domates olarak kabuklu doğradım. Fakat isterseniz bunu rondo yapabilirsiniz. Yani ben şimdi birazdan bunları tamamen yani karıştırıp kavanoza dolduracağım. Fakat yine de hani birazcık mayalanma olması için hani bunlar soğuk ama bunu biraz sıcak yapacağım. Çünkü neden sevgili arkadaşlar? Kapağı tutması için. Daha sonra da ters çevirip konserve gibi kaynatacağım. Aslında bunu ben normalde sos olarak 5 litrelik damacana suları var ya, şeyler 5 litrelik hani pet. Onların içine dolduruyorum. Kışın bunu kuru fasulyenin yanına, başka şeylerin yanına çıkartıp gayet rahatlıkla yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bulgur pilavlarının yanına özellikle. Yani ben bunun bir turşusunu da yapmıştım sevgili arkadaşlar. Zaten tuz koyuyoruz ya. Durdukça fokurduyor, turşu oluyor, bozulmuyor yani. Hani konserve bozuğu gibi değil. Konservelerde bize tuzsuz yapın demişlerdi. Aslında tuzsuz konserve öldürebilir. Çünkü gıda zehirlenmesine sebep olabilir. Ben bunu önlem olarak küçükten beri hep gizli gizli tuz atardım. Hala da atıyorum sevgili arkadaşlar. <laughs> Yani belki sonraki zamanda ne olur ne olmaz diye.
Aynı şekilde işte dediğim gibi mesela bunları doğrarken bunlar güzel görünüyor ama ben beğenmediklerimi içine koymuyorum arkadaşlar. Bakınız bunlar güzel gibi görünüyor. İstediğim gibi değildi. Bunları başka bir şeyde kullanacağım. Evet, hoşça kalınız arkadaşlar.